Bir zamanlar İnci adında meraklı bir kız varmış. İnci keşfetmeyi, yeni şeyler öğrenmeyi ve her gün yeni maceralara atılmayı çok severmiş. Okula gitmek onun için sadece ders çalışmak değil, farklı bilgilerle tanışmak anlamına gelirmiş. Her sabah büyük bir heyecanla okulun yolunu tutar, derslerde dikkatle dinler ve yeni şeyler öğrenmenin tadını çıkarırmış. Okuldan döndüğünde ödevlerini hemen yapar, böylece geri kalan vaktini özgürce kullanabilirmiş. İnci boş vakitlerini kitap okuyarak hayal dünyasına gezintiye çıkmayı çok severmiş. Kitapların sayfalarında büyülü diyarlarda dolaşır, farklı karakterlerle tanışır ve hayal gücünü genişletirmiş.